Merhaba arkadaşlar. Evet, Akrep Burcu'yla, yani daha doğrusu Şubat iki bin yirmi iki Akrep Burcu'nun ana gündem konusu ve akabinde neyi bırakmanız gerekiyor? Akrep. <laughs> Ana gündem konusu ve akabinde gerçekleşecek e, ihtimallerle birlikte olaylar neler olabilir? Ve bunun neticesinde de Rumi'nin ve melek kartlarının bize mesajlarına bakacağız arkadaşlar. sekizinci burçtayız. Of, yedi burcu arkada bıraktık. Şimdi şunu istedim. Yine gözüm yaşardı, gözüm yaşardı. Kendi gözyaşıma alerjim var. Klimanın havasına alerjim var. Gözümün güneşe alerjisi var <laughs> arkadaşlar. Habire yaşarıyor. Ah. Ama yaşarırken de kendi gözyaşıma da alerjim var. Böyle garip bir durum var. Yakıyor yani gözlerimi. <laughs> Allah'ım ya Rabbim. Bir insanın gözü bu kadar mı alerjik olur? Şimdi hmm, evet, buradan ana gündem konumuz neymiş aynı zamanda diye bakıyoruz. Videomuz ilerliyor ama aynen ilerliyor. Saatimiz de ilerliyor. Hadi bakalım. Bal kabağına dönüşmeden yirmi üç yirmi dokuz. Bir dakika. <coughs> Bir yudum su içeyim. Hani bir laf vardır bizde. Bugün yattığım yeri beğenirim diye. Bir aydır şu videoları çekeceğim diye bir kendime geleyim, bir işte hasta olmayayım, bir işim gücüm rast gitsin de bir zaman yaratayım diyerken derken derken hepsi bugüne kaldı ve bu zamana kaldı. Asaların sekizisi neymiş bakalım. Ve bugün dedim bu iş bitecek. <laughs> Aa, bak düştü şu. Şunu alayım. Hadi bakalım neymiş. Onu alasım geldi. Ama bir tane de şöyle bir seçesim geldi. Akrebin ana gündem konusu nedir?
Şu, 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 şu. Şu. Ana gündem konumuzla, yani akrebin, bu arada şunu söyleyeyim. Akrep Burcu'nun Şubat iki bin yirmi iki ile ilgili, e, ana gündem konusuyla birlikte akabinde gerçekleşecek, e, durumlar nelerdir diye kart seçeceğiz. Ve diğer videolarda bahsettiğim gibi arkadaşlar, Ay burcunuz, Güneş burcunuz ve yükselen burcunuza göre bu burçları kombine ederek de dinlemeyi lütfen ihmal etmeyin derim. En azından bütün burçları izlemeseniz dahi. Lütfen bunu yapın derim kendiniz için. Hem, e, size değişik bir bakış açısı getirir diye düşünüyorum. Hoş olur bence. Bu videoları artık sabaha kadar mı yüklerim? Ne zamana kadar yüklerim bilmiyorum. Ama <clears throat> bugün inşallah. Şu iki kart. Gel bakayım sen bir. Hı. Ama şunun ikisi olsun. Ve Rumi'mizin bize, o İmparatoriçe kartı var bak. Bize mesajları nelerdir? Bize nasihatı nedir? Yani bize derken akrep. <coughs> Allah! Ay gene başladık öksürüğe. Yapma lütfen. Dayandım bu kadar Nurcan. Biraz önce hmm, yine bir şurup içtim. Biraz daha idare ediyordu ama bu kadar çok <coughs> konuşunca üst üste üst üste zorlanmaya başladım diyebilirim artık arkadaşlar. Ee, olacak o kadar değil mi? Bakalım Rumi'nin Akrep Burcu'na mesajı nedir? Şubat iki bin yirmi iki ile ilgili. Düştü.
Açık olduğu için onu da alalım. Büyücü yeniden başlama enerjisidir. Zaten akrep de ölüp ölüp dirilen bir burç olduğu için yani e, bilenler biliyor. Ah niye açtım ben bunu ya? Toprak ilkisi. Neyse şunu da istiyorum ya. Niye bilmiyorum ama. Elim bir ona bir gitti. Kapalı istiyorum şeyi var ya, bende bir takıntısı var. Şimdi dediğimiz gibi Akrep Burcu Şubat iki bin yirmi iki ana gündemi nedir arkadaşlar? Bakıyoruz. Refah önünde, yeni ay boğada. <laughs> İçimden bir ses ne dedi biliyor musunuz? Şimdi neyi bırakman gerekiyor dedi. Bir kart dönmüştü, hatırlıyor musunuz? Ve biz hangi ay düğümlerine girdik arkadaşlar? Geçtiğimiz aydı sanırım veya e, yanlış hatırlamıyorsam. Yeni Kuzey-Güney ay düğümü döngüsüne girdik. Akrep boğa olarak. Ve refah önünde diyor. Ve biraz önce de gelen kart neydi? Neyi bırakman gerekiyor? Akreple alakalı, yani kendinle alakalı bırakman gereken bir takım unsurlar var. Akrep burcu arkadaşlarım. Ve senin ferahın, mutluluğun, bak bırakman gereken, bak gitmen gereken bir yön var. Boğa ve kupa dörtlüsü. Bu çünkü seni mutsuz kılan şey bu. Bırakmaktan, kopmaktan imtina ettiğin durumlar söz konusu. Bu amma işin, amma ilişkin, amma şimdiye kadar oluşturduğun kariyerin. Ama bunu artık sonlandırman bu durumdan. Çünkü bu artık sana ağır bir, o asa onlusu nedir? Ağır bir yüktür. O yükün neticesinde önünü görememektir, ilerleyememektir. Eğer bu yüklerden kurtulmazsan ilerleyemediğin bir sürecin içerisinde olacaksın diyor sana kartlar. Ana gündem konunuz bu. İlerleyemediğiniz, önünüzü göremediğiniz için şu ana kadar kendinize yük edindiğiniz ve kendinizi mutsuz hissettiğiniz, kupa dörtlüsü mutsuzluktan bahseder. Depresyon halinde hissettiğiniz, bırakamadığınız ama Aslında içten içe bıraktığınız takdirde refaha, feraha ereceğiniz durumlarla alakalı arkadaşlar bu. Ana gündem konunuz bu. Ah bak, kupa dörtlüsü. Kendinizi depresyonda mutsuz hissettiğiniz bir süreç içerisindesiniz. Bakın. Kılıç dörtlüsü ve kılıç beşlisi. Büyük ihtimalle şu an karşınızda muhatap olduğunuz kişiler varsa, dediğim gibi işle, kariyerle, eğitimle, ilişkiyle alakalı durumlarla alakalı ne kazanan ne kaybeden olan bir savaşın içerisindesin. Bir süre daha devam edecek gibi gözüküyor. Ama bunun neticesinde kendinizi bir geriye çekip dinlediğiniz bir süreç olacak büyük ihtimalle. Bu kadar olur ya. Ve bu kendinizi dinley- dinleyip büyük ihtimalle bu Mart'a sarkacak gibi hissediyorum arkadaşlar. Çünkü dört haftalık bir süreçten bahsediyor. dört gün, dört hafta. Yeni ay başında, belki Mart'ın başında keskin bir karar alarak ilerlemeye seçeceğiniz ve bu kadersel sürece doğru, dediğim gibi akrepten boğaya doğru, refaha doğru ilerleyeceğiniz bir süreç olacak. Ve bu kadersel bir süreç arkadaşlar. Şu an kendinizi belki bedbaht, mutsuz, sürekli bir tartışma enerjisinde, bir kaosun içerisinde birileriyle bir gereksiz belki ağız dalaşına girdiğinizi bir süreç yaşıyor olabilirsiniz. Ama bir süre kendinizi geri çekeceksiniz. Bu geri çekmeniz sizin daha net, daha güzel, daha sağlam kararlar almanıza vesile olacak. Ve bunun neticesinde belki de dediğim gibi yeni bir döngüdeyiz demiştim size. Genel anlamda. Akrep, boğa aksındayız artık kuzey-güney ay düğümü olarak. Ve bu kadersel süreç sizin refaha doğru ilerlemenize vesile olacak gibi geldi bana ki bakar mısınız? Dinarları nasıl? Gerçek bazen sıcaktır, bazen de soğuk. Böylece ruhani yanımız zahir olur. Yani bir yanınız akrep, bir yanınız boğa. Çünkü e, aynı zamanda gölge yanlarını da barındırır. Yani akrep burcu boğanın gölge yanlarını barındırır. Sabitlemek ister kendini sürekli. Yerinden kıpırdamak istemez, bırakmak istemez.
Elde ettiği değerleri veya kazandığını zannettiği olguları her neyse. Ama bu yaşadığınız süreç size yeni bir şans açacak arkadaşlar. Bakar mısınız? Burada da sanki din arası gibi. Ve diyor ki toprak ikilisiyle birlikte bak Allah'ım ya bak toprak ikilisi aynı anda çok fazla şey oluyor. Bir karar verme ihtiyacı. Daha eğlenceli bir yaklaşım izlemeyi dene. Bu güç sende var arkadaşım. Merak etme büyücü. Hazırsın. Hayallerini gerçekleştirmek için kabiliyetin ve kaynakların var. Hayat büyülüdür. Dileklerin gerçekleşiyor, endişelerin yok oluyor, hayat sevgisi. Yani Allah seni kalpten ne istersen onunla mükafatlandırılacak. Ama sen artık şu yüklerinden bir kurtul diyor sana. Ve net kararlar al. Farkında mısınız arkadaşlar bilmiyorum ama bu sekizinci video, sekizinci videonun sanırım sekizde beşi karar almakla alakalı. Yani net karar almak, net adımlar atmakla alakalı kartlar çıkıyor sürekli. Çok enteresan. Kolektifte şu an hayatıyla alakalı dönüm noktasında olan arkadaşlar var anladığım kadarıyla. Dediğim gibi bu kariyer olabilir, ilişki olabilir ve şu an zorlandığınız bir süreç yaşıyorsunuz. Bırakıp bırakmamakla, işte emek verip vermemekle, işte kestirip atıp atmamakla, ne bileyim yeniden başka bir işe koyulup koyulmamakla, ilişkiyi bitirip bitirmemekle, devam etmek edip etmemekle, neyse artık. Bununla alakalı ağır bir zihin çalıştırdığınız bir sürecin içerisindesiniz ve diyor ki sana sürekli kartlar. Ama dediğim gibi hangi burca mensup olursan ol. sekiz burçtan beş tanesi bu şekilde çıktı. Karar ver. Kararı verecek olan sensin. Ey seçilmiş olan kendi talihin ol. Parlatılmış kılıç gibi ol ve pasından arın diyor sürekli sana. Bir silkelen diyor. Hayatının dümeni senin ellerinde diyor. Ve sen yürü ya kulum diyor. Ben senin arkandayım diyor ya. Dileklerini ben gerçekleştireceğim senin diyor yani. Sen ha bir cesaret et bakalım diyor. Ah şükürler olsun. Bu da çok güzeldi bence. Ee, sürçülisan ettiysem affola arkadaşlar. Ee, diğer videomuz yayda. Görüşmek üzere diyorum. Hoşça kalın.